kırk beş yaşındaki kadın evinde hayatını kaybetti. Kalp krizinden öldüğü düşünüldü. Fakat otopsi raporundan çoklu ilaç zehirlenmesi çıkınca cinayet ihtimali ağır bastı. Gözaltına alınan şüpheli sosyal medyadan tanıştığı bir başka kadındı. Telefonundaysa ölen kadına ait mücevherlerin fotoğrafları vardı. Polis soruşturmayı derinleştirince zanlı kadının bir başka kadını daha aynı şekilde öldürdüğü sonucuna vardı. Tutuklanan zanlı iki cinayetten yargılanacak. Adres Ankara.
Evden yürüyüşe gidiyorum diyerek çıktı, başına geleceklerden habersizdi. Arkadaşıyla parkta buluştu, saatler sonra evde ölü bulundu. kırk beş yaşındaki Ulviye Koyuncu işte bu parkta buluştu kadınla. Buluşmadan saatler sonra eşi onu evde ölü halde buldu. Kalp krizi geçirdiği sanıldı ancak gerçek bambaşka çıktı. Çoklu ilaç zehirlenmesi nedeniyle öldüğü anlaşıldı. Geçtiğimiz Şubat ayında Ankara Mamak'ta yaşandı olay. Sabah saatlerinde Ulviye Koyuncu bir sohbet grubunda tanıştığı kadın arkadaşıyla buluştu. Eve geldikten bir süre sonra hayatını kaybetti. Otopsi raporunda ilaç zehirlenmesi sebebiyle öldüğü belirlendi. Vücudunda dört farklı etken madde tespit edildi. Soruşturma kapsamında buluştuğu şüpheli kadının ifadesi alındı. Görüştüklerini kabul eden kadın zehirlenmeyle ilgisi olmadığını iddia etti. Ama telefonu incelendiğinde başka detaylar ortaya çıktı. Cinayet şüphelisi kadının telefonunda Ulviye Koyuncu'ya ait olduğu belirlenen yaklaşık bir milyon lira değerindeki altınların fotoğrafları bulundu. Kadının evinde yapılan aramalarda o altınlar ele geçirildi. Deliller toplanıp dosya derinleşince bir başka olayın üzerindeki perdede aralandı. Ulviye Koyuncu'nun ölümünden sorumlu tutulan şüphelinin bir başka kadının da ölümüyle ilişkili olduğu anlaşıldı. Savcılık geçtiğimiz Kasım ayında ölen kadın için de fethi kabir istedi. Yapılan incelemede o kadının da çoklu ilaç zehirlenmesinden öldüğü ortaya çıktı. Şüpheli kadın iki ayrı olaydan kasten öldürme ve yağma suçlarından tutuklandı. Soruşturma halen devam ediyor.